Çamaşırhane sahibinin dikkatsizliğinden faydalanan hırsız, banka müdürünün takım elbisesini çaldı. Bir düğmeye gizli bir kamera yerleştirdikten sonra elbiseyi sessizce yerine astı. Takım elbiseyi giyen banka müdürünün hiçbir şeyden haberi yoktu. Müşterilere banka kasasının dünyanın en iyisi olduğunu iddia ettiği davetsiz misafir koruma sistemini anlatmaya devam etti. Kasa kapısını açmak için kendi parmak iziyle asistanının ses tanıma sisteminin aynı anda gerektiğini söyleyerek övündü. Hatta davetsiz misafirler gelse bile kasanın içindeki her bir güvenlikli kutunun kurşun geçirmez camdan yapıldığını ekledi. Ancak usta hırsız Jimmy'nin aklında zaten bir plan vardı. O ve suç ortağı bir ziyafete gizlice sızarak kendilerini polis memuru gibi gösterdiler. Jimmy tökezlemiş gibi yaparak müdürün takım elbisesinin üzerine bir kadeh şarap döktü. Temizlemeye yardım ederken gizli kamerayı ustaca çıkardı. Ardından Jimmy müdürü spor salonuna kadar takip etti. Müdür gittikten sonra Jimmy kapı kolundaki parmak izlerini almak için bant kullandı. Daha sonra profesyonel ekipman kullanarak müdür yardımcısının telefonunu hackledi ve sesini kaydetti. İkili bankanın yanındaki binaya geçti. on metre kalınlığındaki beton bir duvarı elektrikli testereyle deldiler. Ardından kancalı iki çelik boru soktular. on tonluk bir beton levhayı kolayca indirdiler. Küçük delikten geçerek elektrik panosu odasına ulaştılar. Orada kamera sistemini kontrol eden anahtarları buldular ve gardiyan değişimi sırasında canlı yayını önceden kaydedilmiş bir görüntüyle değiştirerek banka gözetimini etkisiz hale getirdiler. Muzaffer bir şekilde kasa girişine ilerlediler. Müdürün parmak izini taşıyan eldivenleri giydiler ve ses tanıma işlemini yapmaya hazırlandılar. Ancak beklenmedik bir şey oldu.